Selamlar arkadaşlar, Cayır Cayır Futbol'a hoş geldiniz. Milli takımımızın ilk maçı dün akşam tamamlandı. Gürcistan karşısında üç birlik net bir galibiyet aldık. Maç içerisinde zaman zaman tehlikeli pozisyonlar verdiğimiz anlar oldu. Şansın yanımızda olduğu zamanlar da oldu ama genel anlamda isteğimiz, arzumuz, motivasyonumuz çok yüksekti. Özellikle maçın ilk başında ilk golü bulana kadar müthiş bir baskı kurduk. Genç oyuncularımızın sahaya verdiği enerji, konsantrasyon, hırs gerçekten benim açıkçası istediğim seviyedeydi. Gole kadar olan bölüm suçsuzdu diyebiliriz. Pozisyon da vermedik. Golden sonra Kenan'ın sayılmayan iptal olan gol bizi bir tık düşürdü ve hemen arkasından da beraberlik golünü yedik. İlk yarıyı berabere bitirmeyi başardıktan sonra ikinci yarıda saha içinde değişiklikler yapıldı. Barış sağ tarafa geldi. Arda Güler merkeze geçti. Biraz daha dört altı sıfır gibi bir oyun oynadık. Bunun sonucunda Arda'nın inanılmaz bir golü vardı. Aynı şekilde Mert'in de attığı gol gerçekten muazzam. İki gol de turnuvanın en iyi golleri arasına girecektir diye düşünüyorum. Ama Arda'nın attığı gol gerçekten son derece üst düzey bir sol ayaklı oyuncu vuruşu. Yani Messi golü diyebiliriz o vuruşları. Ancak o seviyedeki oyuncular yapabilir. Çok zor ve o vuruşu denemesi bile gerçekten Arda'nın ne kadar üst seviyede star bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Bence şu ana kadarki turnuvadaki en zevkli maçtı. Karambol pozisyonlar Gürcistan'ın yakaladığı, oradaki o karmaşa, o hırs, verilen mücadele anlamında, tempo anlamında da bence en zevkli maçtı kesinlikle. Ve bu maçı kazanmayı bildik. Kerem'in de son dakikalarda attığı gol iki, iki farklı skoru yakalamamızı sağladı. Üçüncü golümüz. O da bizim aslında çıkmamızı garantiledi bence şu an gruptan. En kötü üçüncü olarak çıkarız ki bence Portekiz maçını izledikten sonra Portekiz'den de bir puan alırız diye düşünüyorum. Yani Portekiz'i yenersek sürpriz olmaz gibime geliyor artık dünkü maçlardan sonra. Şöyle bir sorun vardı yine daha önceki bölümlerde de söylediğim, stoperlerde, defans bölüm bölgesinde e, sorunlarımızın olduğunu zaten söylemiştim. Bunu herkes görüyor. Verdiğimiz pozisyonlarda da bunları çok net gördük. Samet çok iyi bir maç çıkardı aslında baktığın zaman ama mesela ikinci yarıda iki birden sonra bir pozisyon oldu. Yine ceza sahasının tam merkezinde. Yani o kadar basit bir çalım yedi ki yani Samet yani bodoslama rakibe geliyor, adam topu üstünden çok rahat aşırttı ve yani biraz becerikli olsalar Gürcistan gerçekten bize sıkıntı yaratabilirdi. Yani Allah'tan kazmaydılar yani sonlarda da çok net pozisyonları vardı. Kaçırdığı pozisyonlar. Yani şans biraz yanımızda oldu. Montella'nın bu durumu biraz acilen çözmesi gerekiyor. Stoper'de artık gerçi yani çok fazla da bir seçeneği de yok yani Samet, Abdülkerim dışında artık Kaan'ı mı dener stoperde, denemek ister mi? Şimdi Samet de bu maç İyi bir performans göstermiş gibi görünüyor. O yüzden Samet'ten vazgeçmeyecektir. Bir de eskiye dayanan aralarındaki diyaloglardan dolayı. Samet'e güveniyor Montella. İlerleyen maçlarda göreceğiz. Başlangıç olarak güzel bir galibiyet oldu bizim için. Turnuvalara hiçbir zaman ben hatırlamıyorum galibiyetle başladığımız bir turnuva yoktu. Bu açıdan güzel oldu ve böyle gerçekten turnuvaya Türkler geldi, bir selamun aleyküm demiş gibi olduk bu galibiyetle. üç bir güzel oyun, e, hırslı bir oyun. Taraftarlar çok iyiydi. Gol sevinçlerimiz, galibiyet sevinçlerimiz çok güzeldi. Çok renkliydi. Turnuvaya yine renk kattığımızı düşünüyorum. Bence bütün Avrupa'da öyle olduğunu görüyor zaten. İlerleyen maçlarda umarım bu hırsımız, heyecanımız, enerjimiz devam eder. Oyunda bir tık daha gelişirse bizim için daha iyi olacaktır. Onun dışında Fransa maçını izledim. Fransa bekleneni veremedi o da. Onlar da İngiltere gibi vasat bir oyun ortaya koydular. Gerçekten Fransa gibi bir takım yani çok kopuk kopuktu. Yani zor bir galibiyet aldılar Avusturya'ya karşı. Fransa da çok buradayız diyemedi. Güven vermedi açıkçası. Mbappe'nin burnu kırıldı. Turnuvaya devam edebilecek mi? O da büyük bir soru işareti. Eğer devam edemezse büyük kan kaybedecek gerçekten Fransa. İşleri daha da zorlaşabilir. Mbappe'yi nasıl tolere edecekler? Mbappe'siz bir oyun nasıl gelişecek? Onları da ilerleyen zamanda göreceğiz. Portekiz'in maçı oynandı. Portekiz maçı da Portekiz açısından zor geçti. Çekya sert bir takım olduğunu gösterdi. Bence bize de sorun yaratabilirler son maçta. O yüzden bizim Portekiz maçında en kötü beraberlik alıp gruptan çıkmayı garantilememiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Portekiz'e yenilirsek Çekya bizi son maçta yenmek için oynayacak ve çok zor bir maç olabilir. O yüzden Portekiz'den bir puan kesinlikle almamız gerekiyor. Çekya hemen hemen neredeyse bir puanı alıyordu ve işler çok farklı duruma gidebilirdi onlar için. Son dakikalarda gelen gol Conceição girer girmez golü attı. Biraz da şans yanındaydı yani top önünde kaldı falan. Sonuç olarak Portekiz kazanmayı başardı. üç puanı aldı. Grubun favorileri arasında gösteriliyordu zaten. Türkiye ile beraber umarım çıkarlar gruptan. Severiz Portekizlileri. Ronaldo da turnuvada başarılı olmak isteyecektir tabii ki. Onlara da ilerleyen maçlarda bakacağız nasıl gidecekler. Türkiye maçını izleyeceğiz. Devamında Türkiye maçından sonra son maçta Gürcistan maçında da çok bir sıkıntı yaşayacaklarını düşünmüyorum. En kötü Gürcistan'ı yenip gruptan çıkacaklardır diye düşünüyorum. Biraz da transfer sezonu ile ilgili konuşalım. Şu sıralarda sosyal medyada dolaşan bir haber, Batshuayi'nin Galatasaray'la anlaşma sağladığı yönünde bir, gerçi tam bir anlaşma sağlandığı değil de e, menajerine sunulan bir teklif, Galatasaray tarafından bir teklif olduğu ve menajerinin bu teklifi kabul ettiği yazılıyor. Benim düşüncem Batshuayi Dzeko takımda kaldığı için artı bir forvet daha, muhtemelen direkt oynaması düşünülen bir forvet daha geleceği için Batshuayi üçüncü forvet durumuna düşmek istemeyecektir mantıklı olarak. O yüzden de Galatasaray'a gitmek istemesi normal.
E tabii bakalım Galatasaray'da Galatasaray'ın oyun sistemine ne kadar uyum sağlayabilir? Galatasaray'da Icardi varken ne kadar forma şansı bulabilir? Icardi sakatken bile oynamak isteyen bir adam. Belki Galatasaray Icardi'yi elden çıkartacak. E, orasını da bilmiyoruz. İyi bir bonservis teklif gelirse belki Galatasaray Icardi'yi satıp direkt olarak Batshuayi'yi kullanmak isteyebilir. Bunları ilerleyen günlerde göreceğiz. Fenerbahçe'de sözleşmesi hala yenilenmeyen, kesinlik kazanmamış Mert Hakan durumu var. Şimdi Fenerbahçe'nin ilerleyen günlerde hazırlık maçları başlayacak. Hazırlık maçlarından sonra bence Mourinho takımdaki bazı kişilerle ilgili kararlarını yönetime iletecektir. Umarım Mert Hakan'la ilgili fikirleri benimle aynı şekilde olur diye temenni ediyorum. Şampiyonlar Ligi ön elemelerinde Lugano ile eşleşti Fenerbahçe. Geçen sene Beşiktaş'la eşleşen bir takımdı. Bence zayıf bir takım yani. Bu turda bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. O yüzden şanslı bir kura. Zaten ön elemelerde çok zor rakipler yok gibi görünüyor. Mourinho'nun liderliğinde bu sene Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde olacaktır diye düşünüyoruz. Şimdiden Fenerbahçe'mize başarılar. Evet, son olarak Euro iki bin yirmi dördün ikinci maçları bugün başlıyor. Almanya-Macaristan maçıyla. Almanya'nın Macaristan karşısında da bence rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Çok zorlanmayacaklar. Yani skor olarak belki ilk maçtaki gibi beşler altılar olmaz ama çok zorlanmadan, kasmadan Macaristan'ı yenebileceklerini düşünüyorum. İlerleyen haftalarda neler olacak göreceğiz. İlerleyen maçları da takip edip yorumlarımızı yapacağız. Millilerimize de başarılar diliyoruz. Kendinize iyi bakın.